Osmanlı halkı bir sabah top sesleriyle uyandı. O gün Osmanlı kendi kalbini yaktı. Yıl 1826. Sultan II. Mahmut Osmanlı tahtında oturuyor. Yıllardır kafasında tek bir düşünce var. Değişim. Ama önünde bir engel var. Yeniçeriler. Kuruluşta Osmanlı'nın göğsüydü bu ocak. Ama artık itaatsiz, disiplinsiz, devletin her reformunu baltalayan bir gölge orduya dönüşmüştü. Ve o sabah, 15 Haziran 1826 günü, Sultan II. Mahmut yeni orduyu kurduğunu ilan etti. Asakir-i Mansure-i Muhammediye. Yeniçeriler hemen ayaklandı. Sarayı bastılar, şehri ateşe verdiler. Ama bu sefer padişah kararlıydı. Topkapı Sarayı'nın silahhanelerinden toplar çıkarıldı. Yeniçeri kışlası topa tutuldu. Yüzlerce Yeniçeri öldü. Binlercesi tutuklandı. Yeniçeri Ocağı resmen ilga edildi. Bu olaya tarihte verilen isim Vak'a-i Hayriye, Hayırlı Olay. Çünkü Osmanlı kendi elleriyle kurduğu ama sonra devletin kanını emen bu yapıyı yok etmişti. O gün İstanbul'da barut kokuyordu. Ama bu sefer savaşta değil, reformda yanıyordu barut.